Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, üniversiteyi kazanan Diyarbakırlı gençlerin eğitim hayatına katkı sunmak amacıyla Yeni Üniversitelilere Destek Projesi hazırladı. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığınca yürütülecek proje kapsamında devlet ile özel üniversiteleri yüzde yüz burslu kazanarak ilk defa üniversiteye kayıt yaptıran otuz yaş ve altı üç bin öğrenciye, iki ay arayla beşer bin Türk Lirası olmak üzere toplam on beş bin Türk Lirası eğitim desteği verilecek. Destek, on beş Kasım iki bin yirmi dört ile on beş Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında iki ay arayla ödenecek. Devlet üniversitelerine genel yetenek sınavıyla yerleşen öğrenciler ile vakıf, özel üniversitelere yüzde yüz burslu yerleşen öğrenciler ise belgelerini elden teslim ederek başvuru yapacak. Başvuru koşulları şöyle: Diyarbakır ilinde ikamet etmek, on üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden önce. Üniversitelerde iki yıllık ön lisans ya da dört yıllık lisans örgün eğitime kayıt olmak. Bu yıl sınavı ilk defa kazanmış olmak. otuz yaş altı olmak. otuz birden gün almamış olmak. Özel üniversitelerde yüzde yüz burslu olmak. Açık öğretim ve uzaktan eğitim veren programları dahil değildir. Destek başvuruları üç Ekim iki bin yirmi dört ile bir Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Bu desteğe başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.